GİSBİR, Türkiye'nin dört bir yanından davet edilen seksen bir hibe projesinin standının yer aldığı ve Ankara ATO Congresium Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen İstihdam, Eğitim ve Sosyal Politikalar Sektörel Operasyonel Programı'na katıldı. Fuarın açılışını yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin daha sonra standları gezdi. Fuara stand açarak katılan GİSBİR, iş sağlığı ve güvenliğinin daha etkili ve tersane çalışanları için verimli sunulabilmesini amaçlayan teknoloji tabanlı eğitimlerle Emniyetli Tersaneler projesini katılımcılara anlattı. Fuar alanında stand açan kurum ve kuruluşlar da Türkiye'de ilk defa hayata geçirilen uygulamaları hakkında bilgiler verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Avrupa Birliği ve Mali Yardımlar Daire Başkanlığı başta olmak üzere pek çok kurumun standında yer alan sanal sergi uygulaması, bulmacalar, metin portreleri, çeşitli aktivite ve sürprizler katılımcılar tarafından yoğun ilgi gördü.